Önümüzde var bir tane. Tamam. Bir tane şurada var galiba. Önümüzde mi?
Buy Station'dan bir U A V çekemiyorum. Para yok o kadar bende.
Abi bende var, çekeyim. Gel sana da alayım.
Abi gel gel gel.
Bende de var.
Abi gel boş. Araç da var gel.
Bana bir bin atarsanız şey alayım. Self alayım kendime.
Hemen.
Tamam abi.
You're losing ground.
Yola attım abi.
Oğlum ben niye yavaş koşuyorum bu kadar ya?
Bir, iki tane U A V aldım bıraktım bir tanesini.
Al abi self.
Adam geldi.
U A V nerede lan?
Precision airstrike ready for tasking.
U A V gitmiş.
Bastım bastım ben bastım.
Abi bir ha, önümüzde var. Abi böyle hile oluyor ya.
Evin içinde mi çatıda mı?
İçinde herhalde.
Kaçıyor kaçıyor abi. Star'ın önünde.
Okey. O da temiz. Kaç? elli.
Adam var.
yüz. Arkada bir tane var.
Kapışıyor arkada galiba. İtfaiyeye mi girelim, ne yapalım?
Bir yere girelim artık.
Switching mags.
Herkes itfaiyede mi?
Ben itfaiyedeyim.
Evet.
Çatıdayım hatta.
Enemy deployed an advanced U A V.
Serdar yok. Serdar yayında galiba.
Abi şurada adamlar var.
Yayındayım ama burada.
Bir. Şurada var.
Nerede abi?
Pull your head out of your ass and check your fucking targets.
Şurada. İki kişi var orada.
Aldım.
Gas is moving in. New safe zone located.
Şu, arkada var, arkadan geliyorlar.
Nerede iniyor la bu?
Enemies are dropping into the area.
Paraşüt, paraşüt, paraşüt.
Watch the skies.
Buradalar.
Visual on enemy somewhere else there.
Bu kafasının üstünden geçiyor herifin ya.
Visual on enemy.
Vallahi
Visual on enemy.
Zıplaya zıplaya kaçtı lavuk.
Loading new mag.
Kırık.
bir adam geldi.
Nereye?
Enemy U A V overhead.
Arkamızda, arkamızda, arkamızda adam.
Ah siktir.
Gel abi bana doğru. Gel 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 gel.
Abi beni alabilir misiniz? Alabilir misiniz?
Alacağım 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 alacağım.
Get to the safe zone.
Armorumuz kalmadı galiba.
Gas is closing in.
Basıyor adamlar, basıyor.
Hileci geliyor, hileci, hileci geliyor.
Deploying mine.
Kamyonumuz var. Kamyonla gideriz. Şu arkadaki düştü mü? Abi bu hileci hileci.
Enemy dropping into the A O.
Suratından vuruyor herif ya.
Arkada bak gözü.
Target marked. Send it.
Abi bu ne ya?
Walk it off, mate.
Altta hileci var, ikisi de hileci.
Aldım ikisini de abi.
Helal olsun.
Reloading.
Abi alan geliyor.
Ulan biri pis sıkıyor bana ya.
Araçla mı gidiyoruz?
Buraya, buraya, buraya. Yok abi.
Yok abi, araçla dikkat çekiyoruz ya. Bak önümüzde adamlar var.
Tamam abi.
Evet, ona, ona basalım.
Beyler sakin sakin basalım ama.
Tamam abi.
Abi kalkan lazım bana ya.
Kadir gel, Kadir gel.
Kalkan atarım kanka.
Al.
Şu, şurayı, şu, bak şuraya atıyorum. Ah. Tamam Kadir.
Ben de Armor Box var. İstediğiniz zaman açarım.
Tamam abi.
Tırın arkasındalar ha, ona göre.
Neutralize. Loading new ma- Oi!
Mermi bitti.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Bura tamam.
Bura tamam, alan geliyor abi.
Gulag locked down.
Alana gitmemiz lazım.
Area's clear.
Şu kuleye çıkabilsek var ya, güzel olmaz.
Beyler taşların arkasına saklana
Market market market.
You've made it to the top ten.
saklana.
Market market.
Niye?
Bir şeyler alalım.
U A V, U A V.
You've got a loadout drop inbound.
Uzak geldi. Market abi, deli gibi paramız var.
Abi markete gelin.
Şuraya çıkarsak.
U A V standing by.
Şurada market yok muydu?
Requesting recon above.
Bende para yok.
U A V available for tasking.
Şurada market yok mu ya?
Abi orada biraz biraz ilerisinde var.
Market do- şurası dolu. Şurası dolu. Dolu burada.
Mehmet abi gel. Mehmet abi gel. Mehmet abi gel.
Şurası dolu.
Aynen aynen abi.
Bir U A V daha bassanıza. Bir U A V bas.
Switching mags.
Olmadı mı ya?
Bende yok.
İki tane ben bastım.
Abi orayı bak.
Oldu oldu.
Abi bir tane bas. iki tane basmana gerek yok.
Abi kuleye git. Kuleye gitmeyin. Kuleye gitmeyin.
Abi kuleye
Hadi kuleye git.
Öyle mi?
Squad to the safe zone.
atsak çok iyi olur ya. Tek
Leave no one
Kuleye
kişi tek
behind.
gitmeyin.
kişi abi.
Oyun kulede bitmiyor.
Ama bak önümüz full dolu.
Doğru söylüyor.
Çok rahatlatı.
O sadece zaman kaybı bize.
Only four left.
Önümüz full dolu.
Kulede bir kişi var.
Tamam işte bekleyeceğiz abi.
Bir kişi var abi.
Atladı atladı atladı.
Atladı.
Önümüzde. Düştü kule.
Kebap! Anana kodum yine oğlum.
Gelin gelin böyle gelin abiler böyle gelin.
Nereye gidiyorsun? Gel.
Böyle gelin. Temiz burası.
Ya Serdar adamların üstüne koşuyoruz oğlum.
Abi adamlar burada.
Böyle kalın böyle. Biraz kalın.
I mean, maybe in the...
Evet kalın abi.
Kebabın kebabın sesi geliyor kebabın.
Marketi
Abi nerede pink atın, bu adamı görmüyorum.
abi o ki bak kebap buradaydı.
Biz de görmüyoruz.
Yemin ediyorum kebap buradaydı.
Enemy soldier incoming.
Aha adam düştü.
Paraşüt.
Broken armor.
Oh fuck, okay. Mm-hmm.
Kebabı çektik.
Helal.
Both of the sides are full of people.
Kebabı çektik.
Gas is moving in.
Here and there.
Reloading.
Birini daha çektim.
L D B R inbound.
Armor gitti. Şurada.
Ah, feeling much better now.
Abi Air Strike mı gitti?
Yeah. Wow.
I'm here.
Bak şu an onlar avantajlı ya. Biz kendimizi avantajlı konuma düşürmemiz lazım.
Oha.
Precision airstrike available.
I'm down.
We'll patch you right up.
Bekle sakin sakin.
Good to go.
Almasaydın gelmiş.
Move to the safe zone.
Abi nereden
Gas is moving.
Bekle abi.
Popping smoke.
Gel abi böyle arkaya.
Taşların arkasında yatacağız abi. Oha, hile la bu.
Abi bak.
You're in the top three. Don't let up now.
Öbürü açtı hileyi galiba.
Mehmet abi bana doğru gel. Mehmet abi bana doğru gel.
Abi sis atsan, sis at. Gel abi.
Gelmeye çalışıyorum.
Kim yok ki abi.
Sisin içinde vur. Ba. Babiş bu adam hile. Sisin içinde vuruyor. Ay fuck you chatter.
Leave that coke
Python.
Nerede adam?
alone, man. Coke doesn't do good to you.
Adamlar şuradan şuradan vuruyorlar.
Gas is closing in.
Beni kurtarmaya gelme. Orayı darla.
Only two left.
Orası sisin içinde vuruyorlar. Hilenin kralı. Bak.
Evet.
Bak. Bak. Sis var.
Switching mags.
Adam beni vuruyor.
Planting spring mine.
Yat orada abi.
Al. Abi işte air strike'ımız yok.
Head to the safe zone.
Bende var.
Var var.
Nerede adam? Nerede adam?
Gas is inbound.
Orada işte.
At oraya, sisi at, sisi at,
Önünde ö
Target marked.
sisi.
Send it.
Avaz. Çık bir tamamla. Ha. Çok iyi.
At.
Bitir onu.
Reloading.
Bitti bitti.
Bitirdi. Orayı kolla, adamlar orada.
Ah siktir. Ama onlara bak.
Oo. O oraya koş.
Burada
Down to you, soldier. Bring the win home.
All on me now.
adam tutuyor ya. Ya arkadaş bu kadar da olmaz ya.
Eyes on enemy Molotov.
Siktir be.
Less than five are still standing. Next time we'll take that victory.
Kadir gene dışarıda mı vuruldun sen?
He.
Hayır hayır.
Bravo.
Ha aynen.